Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Koza grubu ile birlikte devam edelim. Şimdi Koza Altın. Önce buradan başlayalım. Koza grubu biliyorsunuz ki son dönemlerde hareketlendi. Koza Altın tarafında yukarı yönlü hareketler bir kez daha klasik, biliyorsunuz ki her yıl bir kere. Her yıl bir kere olmak üzere işte iki bin yirmi iki yılında bir hareket, iki bin yirmi üç yılında bir hareket, iki bin yirmi dört yılında bir hareket olmak üzere yirmi beş lira yetmiş kuruşun üstü fiyatlayan, yirmi dört otuzun altında kalmayan bir Koza Altın gördüğümüz sürece her yıl bir kez biliyorsunuz ki bu performansı gerçekleştirdiğine şahitlik ediyoruz Koza Altın'ın. Yapılan şey bu yani. Bak iki bin yirmi ikiden beri diyorum. Elde var aslında koca bir sıfır. Al sat dönüyor şirket. Alt bölge üst bölge. İşte yılda bir de eğer isterse de işte şöyle bir yıllık bir kere de olsa hareketler gerçekleştirebiliyor. İşte iki bin yirmi beş yılına girerken birlikte yine biz bunu konuştuk ve aynen bunu buraya kopyalayıp yapıştırmıştım biliyorsunuz ki böyle bir hareket bekleyeceğiz yani bu yılda diye. yirmi dört otuzun altına inmedikçe hala benim görüşüm aynı. yirmi beş lira yetmiş kuruşun üstü fiyatlayıp kapatıp kaldıkça yirmi beş yirmi beş yedi yüz ilk sinyal, yirmi dörtlerin altına indik bir de bozuluruz net sinyal. Yani mücadele boşa gitti. Daha sonra ya kaldı iş. Yine git gel yapar böyle. Daha sonra yine dener, başarısız oldu. Her neyse belki öyle çıkar. Anladığınız olayı. Klasik. Biliyorsunuz Koza Altın'ı zaten artık. Aylarca bir yıl boyunca aynı hareket. Hep aynı şeyler. Yine döneriz. Bu yüzden aman diyoruz. yirmi dört yirmi dört üç yüzün altına inmesin ki bozulmasın. yirmi beş yirmi beş yedi yüzün üstü fiyatlasın ki bu hareketin devam ettirecek momentum kaybetmesin.
Bunlar olmaz ise on yedi Mart haftası boyunca bunu takip ediyor olacağız. Bunlar olmaz ee, ve bunun üstü kapatır kalırsak bu haftayı biz önümüzdeki haftada birlikte yine konuyu yukarı yönlü konuşmaya devam ederiz. Yani geçen sene yaptığı gibi, ondan önceki sene yaptığı gibi yine klasik Koza altın tarafında yukarı yönlü hareketlerin devamlılığı için yirmi dokuz yirmi dokuz üç yüz hedef bir, yirmi dokuz yirmi dokuz üç yüz hedef bir aşılırsa otuz sekiz yüz otuz bir hedef iki ve otuz iki sekiz yüz otuz üç sekiz yüz hedef üç olmak üzere yine hedefler tabii ki bekleriz. Hala bunların potansiyel olduğunu anlatır, konuşuruz bilginize. Takip edeceğimiz konu bu olacak yani yine bir atak var. Daha önce de yapıldığı gibi yine bir mücadele var. Gördüğünüz gibi kırmızı butonu gösterdiğimiz nokta kırılamayan bölge kırıldı. Bunların üstüne atmaya çalışıyor şu anda. Bakalım bunu devam ettirebilecek mi? on yedi Mart haftası bu açıdan çok kritik Koza Altın için, tamam mı? Devam mı sorusuna cevaplar arayacağız bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.